Sevgili izleyiciler, resmi gazetede yayımlanan 2022 yılı Cumhurbaşkanlığı yıllık programında Türkiye'nin afet yönetimi ile ilgili mevcut durum ve gelecek yıl atılacak adımlara ilişkin bilgiler yer aldı. 2022 yılı Cumhurbaşkanlığı yıllık programına göre doğal afet sigortası bütün afet türlerinin kapsayacak şekilde genişletilecek, yaygınlaştırılacak. Bu durum sigortacıları ise sevindirdi sevgili seyirciler.
Resmi gazetede yayımlanan 2022 yılı Cumhurbaşkanlığı yıllık programında Türkiye'nin afet yönetimiyle ilgili mevcut durum ve gelecek yıl atılacak adımlara ilişkin bilgiler yer aldı. 2022 yılı Cumhurbaşkanlığı yıllık programına göre doğal afet sigortası bütün afet türlerini kapsayacak şekilde genişletilerek yaygınlaştırılacak. Zorunlu deprem sigortası beyanı ve ödemesine etkin şekilde tabi sağlanacak. Konuyla ilgili Van'da sigorta uzmanı Faruk Kıyın açıklamalarda bulundu.
Kapsamını aslında iklim değişikliği ile ilgili bir kapsam değişikliğine gittiler. Çünkü son zamanlarda oluşan özellikle selden dolayı oluşan hasarlarda zaten devlet bu kapsamı ödüyordu yani. Deprem sigortası olup olmaması çok önemli değildi. Artık bunlarla ilgili bir yardım oluşuyordu. Hazine deprem sigortasının kapsamını geliştirerek daha fazla yardımda bulunmak istemiştir. Muhtemelen onu yapmak istemiştir. Bir de hazineden çok ciddi bir külfet, yani ciddi anlamda para çıktığı için artık bunu trafik sigortası gibi zorunlu yapacaktır.
Kıyın, devam eden çalışmalardan dolayı memnun olduklarını da dile getirdi.
Hazine bunu yaptıysa aslında güzel bir şeydir bu. Yani bizim açımızdan ekstra bir branş oldu. Biz ayrı bir branş satmış olacağız. Tabii fiyatı şimdi bölgeden bölgeye değişiyor. Deprem bölgesi yerlerine bir önceki yıllarda yani metrekare fiyatı 1.5 liraydı. Şimdi artık Edremit ayrı çıkıyor. İpek Yolu ayrı çıkıyor. Tuşba ayrı çıkıyor. Ankara ayrı çıkıyor, İstanbul ayrı çıkıyor. Kapsamını değiştirip fiyatını biraz daha da yükseltip ayrı bir branş haline getirip bu zararı hazine tarafından karşılayacak şekilde poliçe haline getireceklerdir yani.